Değerli dostlar, asgari ücrete iki bin yirmi üç yılı için zam geldi. sekiz bin beş yüz. İyi güzel hoş da daha zam yapılmadan, asgari ücretli daha zammını almadan, parayı cebine koymadan piyasaya zamlar yansımaya başladı. Allah'ını, dinini, kitabını, hazretleri, nebileri verirler, severseniz. Yahu dört tane kitaplı peygamber, yüz yirmi dört bin kitapsız peygamber aşkına. Bu ne vicdansızlıktır, bu ne kitapsızlıktır diye. Ya Allah'ını seversen, ya millet daha zammı almadı, onaylandı. Ya onaylandı zam, daha almadı. iki bin yirmi üçte kıyametin kopup kopmayacağı bile belli değil. Marketlere bir bakıyorsun zam gelmeye başladı milletin dilinde. Bunu millet söylüyor. Bakın geçen hafta itibariyle birçok yere gittim. Gezdim, dolaştım, vatandaşı dinliyorum. Abi marketlere zamlar başlamış yağmaya. Ya asgari ücret daha millet cebine koymadı, daha yansımadı. Bu nasıl bir vicdansızlıktır ya? Ya bunun bedelini ahirette nasıl ödeyeceksiniz? Ulan bu dünyada bile ödeyemezsiniz. Siz zannediyorsunuz ki parayı kazandım, bunun günahı para olarak çıkar. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Bakın başınıza ne gelirse gelsin, bak ne gelirse gelsin bu dünyada onu yaşıyorsunuz. Lan adam asgari ücreti sevindiğine mi yansın, zamların geldiğine üzüldüğüne mi yansın? Ya adamları ambele ettiniz ya, milletin psikolojisini bozdunuz. Millet sokakta hangimizin psikolojisi daha bozuk diye dolaşıyor. Eskiden Elazığ'da, İstanbul'da, Manisa'da akıl hastanesi vardı. Akıl hastanesinin bahçesinde üç beş kişi gezerdi. Şimdi seksen beş milyonluk akıl hastanesinin bahçesinde seksen beş milyon insan geziyoruz. Kimin yüzünden? Kendi yüzümüzden. Ya asgari ücrete daha onaylanır onaylanmaz ertesi günü marketlerde zamlar başladı. Böyle kepazelik olur mu? Böyle vurdum duymazlık olur mu? Ondan sonra sokakta konuşuyorsunuz, kabahatli arıyoruz. Kimmiş kabahatli? Marketler, Ahmetler, Mehmetler. Yok öyle bir dünya ya. Ya ki bu, bak aklıma cümle gelmiyor. Söyle, aslında çok geliyor da buradan dilime gelmiyor. Bak yemin ediyorum vatandaşın sokakta söylediği her şeyi buradan söyleyesim geliyor. Hem de içini doldura doldura, altını çize çize, üstüne basa basa. Böyle kepazelik olur mu ya? Asgari ücret sekiz bin beş yüz olmasını mı bekliyordunuz? Ne oldu? Zamları yapmaya başladı. Bakın iş yeri sahipleri, esnaf, şu, bu. Ya.
Herkes böyle ağzında İslam diniyle ilgili terbiye veriyor ya, bir oturup da bir yerde bir şey konuştuğu zaman bir namaz kılıyor, arkasından kalkıyor, İslam tebliğine başlıyor. Temsil etmediğin dinin tebliğini yapma. Sana mı düştü? Sen önce marketteki fiyatlarla vatandaşın cebine diktiğin gözünü başka yere çevir. Günah ya. Günah ya. Millet ne şartlarda çalışıyor biliyor musunuz? Sabah bir gidiyor tarlaya, elinde baltasıyla, nacağıyla, orağıyla akşama kadar ya soğukta ya sıcakta, şu anda havalar serinledi gibi diyorsunuz, sıcak ol. Ya git bugün bağ budamalar başladı, zeytinler başladı onlar. Ya milletin anası alıyor. Sabah saat sekizde bir giriyor fabrikaya, akşam altıya kadar. Vardiyalı ise dörtte giriyor, on ikide çıkıyor. on ikide giriyor, sabahın sekizinde çıkıyor. Sizin için mi uykusuz kalıyor ya? Cebine koyduğu üç kuruşu size harcasın versin diye mi kazanıyor? Günah ya. Ondan sonra Almanya bizi kıskanıyor, Türkiye o tarafa bu tarafa. Bırakın bunları ya, bunlar hikaye. Bunlar kendimizi kaldırma, kandırmak için birbirimize yaptığımız kolpadan başka bir şey değil. Sonra kalkıyorsunuz herkes birbirine kendi günahını görmüyor, başkasının günahını görüyor. Bu neye benzer? İçki içen adam domuz etini günah diyor. Ya bırakın bu işleri ya. Bırakın artık bunları geçmek lazım. Sen kendi vatandaşının cebine gözünü dikiyorsun. Onun cebindeki parayı bir an önce nasıl kaparım diye bakıyorsan bu da senin başka bir yerinden çıkar. Bak ben size söyleyeyim. Çıkar. Kardeşim çıkar. Yok öyle bir şey ya. Allah'ını, dinini, kitabını seversen böyle bir kepazelik var mı ya? İki gün oldu, bir bakıyorsun vatandaş diyor ki marketlerde fiyatlar değişti. Ya nasıl değişti? Ya el eli yıkar, el döner yüzü yıkar. Biz birbirimizin açığını böyle kapatacağız. Birbirimize böyle destek olacağız. Ondan sonra kalkıyorsunuz eskilerden örnek veriyorsunuz. Eskiler böyleydi, Osmanlı böyleydi, orada helal öyleydi, haram böyleydi. Ya eskiyi yeniyi bırak kardeşim. Müslümansan İslam dininin emrettiği, tebliğ ettiği sana bazı müeyyideler var. Uyacaksan uy, uymayacaksan kalkıp da kolpa yapma. Yapma abi. Günah yani. İnsanlara günah. Ya adam nasıl çalışıyor, ne şartlarda çalışıyor biliyor musunuz? Böyle. Yani burada sokakta konu, vatandaş konuşuyor ya. Onların konuştuğunu ben buradan dilime getirip konuşsam ayıp yani. Gerçi herkes her yerde konuşuyor da biz buradan te- açıyorsunuz telefonunu herkesle beraber dinliyorsunuz. O, o yüzden yakışık almaz bizim burada söyleyeceğimiz. Aslında söylenecek çok şey var da günah.
Marketler bir şeylerin arkasına sığınıyor. Sığınmayın kardeşim. Peynirin kilosu yüz elli lira değil mi? Bak buraya özellikle aldım koydum. Şunu da alıyorsun yetmiş beş liraya. Peynir alıyorsun yüz liraya, yüz elli liraya satıyorsun. Bunu alıyorsun yetmiş beş liraya kilosunu. Bunu da peynirle beraber tartıyorsun. Bundan bile kar ediyorsun. Kar ediyorsun kardeşim. Bunu da gramaj olarak üstüne koyarak satmış oluyorsun. Peyniri yüz yirmi liraya alıp yüz elli liraya satıyorsan bunu yüz liraya alıp yüz elli liraya satmış oluyorsun. Bu da gramaja giriyor. Allah'ını dinini seversen ya kimi kandırıyorsunuz? Her şeyin hesabı kitabı ortada. Matematik iki iki daha dörttür. Çarpsan da toplasan da. Sonuç mantık olarak aynı. Ya bu kabın içerisine dondurma da koysan aynı. Peynir de koysan aynı. Tereyağı da koysan aynı. yüz elli lira kilosu olan bir şeyi otuz lira kar yapıyorsan bundan elli lira kar yapıyorsun. Her şeyden para kazanıyorsunuz. Utanmadan bir de kalkıyorsunuz. Asgari ücret alanın, alan adamın gözündeki paraya gözünüzü dikmişsiniz böyle. Gözünüzü belerte belerte böyle. Söylenecek çok şey var ama insanın terbiyesi müsaade etmiyor. Yani sokakta konuşurken küfür ede ede konuşuyoruz. Yani üstüne basa basa konuşuyoruz da yapmayın ya. Günah ya. Ya adam asgari ücrete daha iki gün oldu sevindi, sekiz bin beş yüz lira şapka mı atsın, atkısını mı çıkarsın, formasını mı çıkarsın, ceketini mi çıkarsın, akşam çoluğuna çocuğuna sevinçten bir şeker mi alsın, baklava mı alsın, aa, asgari ücret zam geldi biraz rahatladık diye sevinecek bir şey alıp gitsin. Akşam markete girip o baklavayı, sevinçle alacağı baklavayı zamlı alıp üzülerek gitti ya. Üzülerek gitti. Bunu nasıl yaşatırsınız bu insanlara ya? Ya bu coğrafyada yaşayan insanlar, güzel insanlar, yapmayın ya. Siz de güzel insansınız. İki kuruş kazanacağız diye asgari ücretli çalışan insana, alnının terini böyle silip döken insana yapmayın bunu ya. Yapmayın bunu. Günah. Vallahi günah, billahi günah ya. Ondan sonra kahveye gidiyorsunuz, cumadan çıkıyorsunuz, çay içiyorsunuz, esnafla sohbet ederken falan. Hesap yaparken de seksen seksen yüz seksen diye hesaplayıp bir de oradan geçiriyorsunuz. seksen seksen yüz seksen yüz altmış ver yeter. Ya bunları yapan esnaflar var kardeşim. Bilmediğimiz bir şey değil ama yapmayın, günah yani. Ulan zaten bu adamdan kazanıyorsun. Bu adamdan kazanıyorsun. Asgari ücretliden kazanıyorsun. Çalışandan kazanıyorsun. Alın terini böyle silip atan adamdan kazanıyorsunuz. Günah. Üç, mark-, üç harfli marketler diye tutturmuşuz. İktidar geçen gün bununla ilgili hükümet bir takım sıkıntılar yaşadı ya. E bu marketleri şehrin içine sokan da sizdiniz kardeşim. Millet bağırıyordu bunlar şehir içinde olmasın, şehir içinde olmasın, esnaf şehir içinde olmasın diye. Her şey birbirine karıştı. Kimin doğru, kimin yanlış, kimin yalan konuştuğu da belli olmuyor. Marketler şehir içinde olmasın, şimdi oldu. Ayıkla pirincin taşını. Başa çıkılmıyor. Niye başa çıkılmıyor? E ne yapacaksın? Adamın on bin tane şubesi var Türkiye genelinde.
Adama kalkıyorsun bir iki milyon lira ceza kesiyorsun. Ey yeter bu bize diyor. Adamın günlük kazancı on milyon lira. Günah. Vallahi günah, billahi günah. Ya ben sokakta konuşuyorum, insanlara bakıyorum. Ne desin insan ya, ne desin? Asgari ücrete sevindiğine mi, üzüldüğüne mi? Akşam eve gidiyor, yorgun, argın, yemeğini yiyor. Kara kara düşünüyor ya bak. Yemin ediyorum şu anda aklıma neler geliyor söylenecek. Bak neler geliyor. Günah ya. Akşam adam yemeğini yiyor, çayını içiyor. Ne diyeceksin?